Merkez ilçemizin değerli yöneticileri, çok değerli basın mensupları ve dernek yönetim kurulu arkadaşlarımızın hoş geldiniz. Saruhander'in düzenlemiş olduğu 3. ve son buluşması Milliyetçi Hareket Partisi ile gerçekleştiriyoruz. Saruhander kurulduğundan bu yana toplumsal olaylara duyarlı, aktif olmuş, aktif olmaya da devam edecektir. Milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı, il genel meclis üyelerimizi, partimizin değerli yöneticilerine bu yürüdükleri zor yolda kendilerine her zaman destek olduk, olmaya da devam edeceğiz. Çünkü onlar halkımızın özgür iradesiyle seçilmişlerdir. Hizmet etme noktasında onların şevkini kırıcı değil, motivasyon arttırıcı olduk, olmaya da devam edeceğiz. Saruhander olarak yürüdüğümüz bu yolda hep birlik ve beraberlik vurgusu yaptık. Merkezde yaşayan 50 bin Saruhanlı hemşerilerimizin hem de Saruhanlı ve köy beldelerimizde yaşayan 58.400 vatandaşlarımızın arasında köprü olduk. Onların sorunlarına erişme noktasında elinden gelen çabayı Saruhander olarak göstermeye çalıştık. Atalarımızın, dedelerimizin topraklarını canları pahasına fethetmişlerdir. Bizlere sadece bir tek şey kalmıştır: gönülleri fethetmek. Saruhander de gönülleri fethetmeye devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Müsaadenizle ben ayakta konuşmamı yapayım. Sayın Başkan, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi İl ve Merkez İlçe Başkanım, Belediye Başkan Vekilimiz, değerli Ülkü Ocakları Başkanımız, Kıymetli Turizm İl Müdürümüz ve Saruhanlar Derneği'nin çok değerli yönetici ve mensupları ve değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu Saruhander olarak ifade ettiğimiz Saruhanlılar Kültür Derneği'nin bu nazik daveti için çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkan çok hassas bir insan, yakından tanıdığımız değerli kardeşimiz. Zaten çok uzun zamandır bu konuda bizlerle temas halindeydi. Ama ancak bugüne nasip oldu. Biz de kongrelerimizi yeni tamamladık.
Ve artık bütün faaliyetlerimizle yine eskiden olduğu gibi Manisa'nın huzurundayız. Ben öncelikle kongresini tamamlayan ve yeni yönetime seçilen değerli il başkanımız Sayın Tamer Akkal'a başarılar diliyorum dernek huzurunda tekrar ve Merkez İlçe Başkanımız Sayın Engin Kabadar'a da Manisa Merkez İlçe Başkanı olarak da başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. Ve bizler de bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki faaliyetlerimizi en iyi şekilde yerine getirmeye gayret ediyoruz. Hem ülkemizin önemli temel sorunlarına çözüm bulunması için hem de Manisa'nın sorunlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme gelmesi ve çözüm bulunması için gayretlerimize devam ediyoruz. Tabii bu kısa süre içerisinde değerli arkadaşlar birkaç hususu gerek tüm milletimizi ilgilendiren, gerekse Manisa özelinde ilgilendiren bir iki hususu kısaca temas etmek ve bilgilendirmek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi uzunca bir süredir Türkiye'nin gündemine suni de olsa getirilen bir yeni anayasa süreci var. Bu yeni anayasa süreci şu anda devam ediyor ve anayasanın yazım aşaması da başladı. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak öteden beri bütün ülke meselelerinde olduğu gibi bu anayasa konusunda da son derece yapıcı, tutarlı, kararlı bir tutum içerisinde olduk. Diğer bazıları gibi lafı hiç evirip çevirmedik, eveleyip gevelemedik değerli arkadaşlar. Bir parti demek programı olan, tezi olan, görüşü olan organizasyon demektir. O yüzden biz yeniden yazılacak anayasaya ilişkin temel perspektifin, temel ilkelerin neler olması gerektiğini çok açık bir şekilde ifade ettik ve ifade etmeye de devam ediyoruz. Ancak diğer partilerin, bizim dışımızdaki bütün partilerin istisnası yok, başta iktidar partisi olmak üzere anayasa konusunda hep ikircikli olduklarını, çünkü onların kafalarındaki anayasayı bu milletin kabul etmeyeceğini de bildikleri için kendi deyimleriyle acaba hazmettire hazmettire bir şeyler yapabilir miyiz'in gayreti içerisinde oldular. Çok açık bir şekilde ben ifade etmek istiyorum ki ve bütün Manisalı hemşerilerime de bildirmek isterim ki şu anda Türkiye'de bu yeni yapılacak anayasada bizim milli kimliğimiz olan Türk kimliğini anayasadan çıkartmak istiyorlar. Yine milli bütünlüğümüzün temel taşı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleri zedelenmek isteniyor. Türkiye'nin üniter tek yapısından adeta federasyon ve özerk yönetimlere bölünmek ve parçalanmak niyetleri var. Bunu bizim dışımızdaki bütün partilerde çeşitli yelpazelerde maalesef görüyoruz değerli arkadaşlar. Yine Sayın Başbakan maalesef açık, dürüst ve tutarlı değildir anayasa konusunda. Ne diyor? Sayın Genel Başkanımızın başlattığı tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek dil sloganını zaman zaman Sayın Başbakan da tek millet, işte tek devlet, tek bayrak söylemini yapıyor ama bazı şeyleri pas geçiyor. Mesela tek dil demiyor ve bunu da sık sık ben asla tek dil demedim diyor. Peki biz de soruyoruz yani eğer bu ülkenin yani tek dil demiyorum demenin anlamı nedir? Çok dil demek istiyorum. Değil midir arkadaşlar? Çok dil. Çok dil ne demek? Devletin resmi dilini birden fazla dile indirgemek. Eğitim dilini birden fazla dile indirgemek demektir. Demek ki Başbakan birden fazla dilli bir anayasa ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni savunuyor. Peki soralım arkadaşlar. Eğer biz tek dili muhafaza edemezsek, devletin resmi tek dili Cumhuriyeti Selçuklu'dan, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e bu yana devletimizin resmi dili olan Türkçeyi muhafaza edemezsek geriye tek millet kalır mı? Geriye tek millet kalmaz. Bunlar Türk milletini bekleyen tehlikelerdir. Ben bu konuda bütün siyasi partilerimizi, bu partilere oy vermiş vatandaşlarımızı, bu partilerde yönetici olan değerli kardeşlerimi hiç kimseye ayırt etmeden, hepsi bizim kardeşlerimiz, vatandaşlarımız. Ama maalesef tepelerde de böyle bir organizasyon yapılmak isteniyor değerli arkadaşlar.
Bizim birliğimizin, bütünlüğümüzün ve milli yapımızın teminatı anayasadır. Anayasa bu milletin, bu ülkenin bir siyasi tapusudur, tapudur. Eğer bu tapudan Türk milletini çıkartacak olursanız, o zaman ne demektir bunun anlamı? Demek ki Türkiye Cumhuriyeti'nin mensupları Türk milleti değil. Türk milleti yok. Bir takım kişilerin kafasındaki gibi 36 etnik gruptan biri. Bunlar ırkçı yaklaşımlardır. Türkiye'yi 36 etnik grubuz biz falan filan deyip başlayıp ondan sonra Kürttü, Çerkez'di, Laz'dı, Boşnak'tı falandı filandı diye saymaya başlarsak milli birliğimizi ve bütünlüğümüzü sağlamamız mümkün değildir. Bu milleti binlerce yıldır dışımızda görenler hep Türk der. Biz de kendimizi hep Türk biliriz. O yüzden ne mutlu Türk'üm diyene demişiz. Kimse ateşle oynamasın. Bugün Türk milletini anayasadan çıkartmaya çalışanlar, şunu unutmayınız değerli kardeşlerim, yarın da diyecekler ki efendim bu ülkenin adı da Türkiye olmasın. Neden? Çünkü bunlara Türk düşmanlığı gözlerine bürümüş, Türkiye kelimesinin içinde Türk var. Türkiye ne demek değerli arkadaşlar? Türk'ün ülkesi demektir. Türklerin yaşadığı yer demektir. Vatan demektir. Ülke demektir. Yani 3,5 soysuz PKK'lı, kendini haddini bilmez bazı bölücüler, canı öyle istiyor diye Türk milleti kendi tapusundan, kimliğinden vazgeçecek mi? Buna asla hiçbir şart altında müsaade edemeyiz. Ve ben hiçbir parti mensubunun da buna kayıtsız kalacağını düşünemeyiz. Türkiye'de bütün etnik kimlikler hortlatılıp hortlatılırken Türk'üm demek neredeyse suç haline geldi. Biz Türk'üz ve Türk milletiyiz değerli arkadaşlar. Bundan asla taviz veremeyiz. Bugün ana dille eğitim istemek kadar akılsız ve haksız bir talep olamaz değerli arkadaşlar. Bu salonda bulunan hiçbirimiz de kendi anamızın diliyle eğitim görmedik. Herkes haddini bilecek. Eğer herkes anasının diliyle eğitim görmüş olsaydı şurada bile anlaşmakta müşkülat çıkardı.
Karadenizlisi değil mi? Akdeniz'de, Ege'de, Trakya'da, Doğu'da, Güneydoğu'da utanmadan ana dille, hangi ana dille, hangi Kürtçeyle sen eğitim yapacaksın? Zazaca mı, Kırmanca mı, Suranice mi? Bunlar Türk milletinden önce etnik grupları parçalayıp buralarda millet icat etmeye çalışan bölücülüktür. Dolayısıyla eğer bu anayasada benim sevgili vatandaşlarım hassas olmaz ise ülke çok büyük bir tehlike içerisindedir. Değerli arkadaşlar, bugün yiyecek iki lokmamız vardır. Yarın üç lokma yaparız. Bir lokmaya da iner. Ama biz hür bir vatanda ay yıldızı bayrağımızın gölgesi altında tek millet, tek yürek olarak ve anayasayla da teminat altına alınmış temel siyasi bir durumla idare edebiliriz. Birliğimizi, bütünlüğümüzü sağlarız. Anayasanın 66. maddesi ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Sen insanları hiçbir ırki, etnik ayrım var mı burada? Yok. Herkesi tek bir millet sayıyor. Sadece vatandaşlık bağını ve bundan dahi rahatsız oluyorlar. Neden biliyor musunuz değerli arkadaşlar? İnsan hakları, ana dille eğitim, bilmem ne isteyip de demokrasi, özgürlük diyenler bu ülkede çok alçakça bir ırkçılık yapılıyor. Etrafımıza bir bakalım. Yugoslavya ne hale geldi? Irak ne hale getirildi? Suriye ne hale getirilmek isteniyor? Libya ne durumda? 3'e parçalandı. 5'e parçalanmamaya çalışıyor. Irak 1,5 milyon Müslüman katledildi. Çoluk çocuk, kadınların yüz binlerce kadının, Müslüman kadının ırzına geçirildi. Ve bu demokrasi, insan hakları, özgürlük havarilerinin tek kelime sözünü duyduk mu? Amerikan askerlerinin bir an evvel ülkelerine sağ salim dönmeleri için dua ediyorum diyen yöneticilere sahibiz. Orada katledilen, her türlü insanlık dışı muameleye tabi tutulan insanların avukatlığını yapanları da görmedim. Bunlar birer hakikattır. Bunlar siyaset değildir değerli arkadaşlar. Bunlar çok açık netçi bir milletvekili kardeşiniz olarak önümüzdeki günlerde Türkiye'yi bekleyen <clears throat> tehlikelerdendir. Yabancılara toprak satışı bir kanunla serbest bırakıldığı gibi 300 dönüme çıkarıldı. 30 hektar. 2004 yılında şimdiki Cumhurbaşkanı Dışişleri Bakanı iken Ermenistan yöneticilerine Artık yapacağımız düzenlemelerle Erzurum'dan gayrimenkul alabileceksiniz diyordu. 8 sene evvel. Bunun anlamı nedir değerli arkadaşlar? Bunu bir izah etmeleri lazım. Hiç kimse efendim bu satılan toprakları sırtında mı götürecekler, burada duruyor diyemez. Bu bir, çok özür diliyorum. Yani dilimin ucuna geldi, kaba tabir artık söylemeyeceğim yalnız. Ama sizler ne demek yani? Sırtında götürecek. Yerinde duracak diyor. Sırtında götürmeyecek diyor. Limanlar satılıyor, sırtında mı götürüyor? Kardeşim sırtında götürmüyor. Bu vatana sahip oluyorlar. Bunu görmüyor muyuz? Yarın bunlar bir bir karşımıza tahkim yasasıydı, yok bilmem neydi, uluslararası hukuktu, başımıza bela olarak gelecekler. Çünkü Anadolu topraklarını terk eden Ermeniler 1920'li yıllarda Erzurum'daki veya Anadolu'nun diğer yerlerindeki topraklarını, hanlarını, hamamlarını geri alabilmek için Amerikalarda, Avrupalarda davalar açıyor. O zaman Manisa'dan giden Rumlar da toprak alsın buradan. Bunlar son derece yanlış ve tehlikeli işler değerli arkadaşlar. Türk vatanı, Türkiye Cumhuriyeti, Türk milletinin elinden alınmak isteniyor. Bu son derece açık ve bir hakikattir. Buna hiçbir şey adına müsaade edemeyiz. Türkiye bir etnik topluluklar cehennemine dönüştürülemez. Hepimiz Müslüman, Türk oğlu Türk'üz. Bu 1000 yıl evvelde Selçuklu Devleti'nde yaşayan insanlara da Türk deniyordu. Osmanlı'da da Türk denildi. Şimdi de hepimiz Türk'üz değerli arkadaşlar. O yüzden ben ne mutlu Türk'üm diyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Ve bu kardeşinizle Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir mensubu olarak ve parti olarak da il ve ilçe teşkilatlarımız olarak, ülkü ocaklarımız olarak da bunun vatan mücadelesini veriyoruz. Biz koltuk sevdalısı, makam mevki sevdalısı insanlar değiliz. Bu vatanı karşılıksız seven evlatlarıyız biz Türk milletinin. Onun için bunları birer vicdan borcunun ödenmesi ve sizlere bir uyarı yapılması olarak lütfen kabul ediniz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ben değerli başkanıma ve derneğimizin değerli yöneticilerine bizlere bu nazik davet için çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Evet. Değerli milletvekilim, <clears throat> değerli ilçe başkanım, ocak başkanım, belediye başkanım, belediye başkan yardımcılarım, değerli SARUHANDER başkanım ve yöneticileri, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Merkez İlçe Başkanlığı döneminden beri başkanımla bu kahvaltının için birkaç kez görüşmüştük. Fakat kongre süreçlerinden dolayı bir türlü bunu gerçekleştirmek nasip olmamıştı. Bugün ne nasipmiş diyorum böyle güzel bir kahvaltı. Öncelikle bu kahvaltıda emeği geçen başta başkanım olmak üzere tüm SARUHANDER yöneticilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. <clears throat> Sağ olsunlar, geçen hafta beni ziyarete de geldiler kongreden sonra. Orada da aynı şeyi söyledim. Biz Saruhanlı'yı Manisa'nın merkezinden ayrı tutmuyoruz. Saruhanlı bizim için çok önemli. Çünkü en yakın ilçemiz ve işte Manisa'da oturup Saruhanlı'da çalışan veya Saruhanlı'da oturup Manisa'da çalışan, kökleri Manisa'da olup Saruhanlı'da ikamet eden, yine bunun tam tersi olan birçok insanımız var. Artık biz Saruhanlı'da kaynaşmış durumdayız. İşte dün de yine Manisa'da ve Saruhanlı'da çeşitli hayırlar vardı. Köy hayırları. Bunları biz ikiye bölündük. Bir kısmımız Manisa merkezde kaldı. Dün bir kısmımız da işte Çatırlar ve Çerkez Osmaniye'deki hayırlara katıldık. Biz Saruhanlı'yı da Manisa'dan hiç ayırmıyoruz ve gerçekten çok seviyoruz. İnşallah önümüzdeki yerel seçimlerde de, <clears throat> çünkü ilk hedefimiz, ben en baştan beri söylüyorum kongre döneminden beri, yerel seçimler. Yerel seçimlerde de biz büyükşehire talibiz ve ben Milliyetçi Hareket Partisi Manisa'da büyükşehirin en büyük favorisi olarak görüyorum. İnşallah bunu biz Manisa Merkez Belediyesi ile beraber Saruhanlı Belediyesi ile de taçlandırıp bundan sonra daha da yakın ilişkiler içerisinde hem siyaseten hem dernekler bazında daha da yakın ilişkiler içerisinde olmaktan mutluluk duyacağız. Yine söylüyorum, biz Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Teşkilatları olarak ve Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Belediyesi olarak Saruhanlı'nın düzenleyeceği her türlü etkinlikte, Saruhanlı'da düzenlenecek her türlü etkinlikte elimizden gelen her türlü desteği onlara vermenin de sözünü buradan veriyoruz. İnşallah bundan sonra Manisa için, Saruhanlı için birlikte çalışacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım.
Anlaşıldı. Teşkilat başkanı konuştu bekliyorum.